Tamam Bugs, neredeyse bitti. Hey Tweety, iyi misin?
Pek değil. Vincim olmadan çok küçük ve çaresiz hissediyorum. Çocuklara bu atlı karıncayı yapmak benim için çok önemliydi ama yardım edemiyorum.
Ama yardım ettin. Bunu yapmak zaten senin fikrindi Tweety.
Ve temelin bir kısmını silindiğiyle düzelttin.
Şahsen en çok trafik tıkanıklığını beğendim.
Ama hepsinin sonu felaket oldu.
Tamam, inşaatı tamamlamak için geriye son bir iş kaldı. Ve o da atlı karıncanın tepesine bu bayrağı yerleştirmek. Ancak bu kadar yükseliyor. Kalan mesafeyi uçman gerekecek.
Ya, bu bayrak biraz ağır. Yeter artık. Küçük olmayı sevmiyorum.
Sorun değil Tweety.
E, e, elinden geleni yaptın sen.
Teşekkür ederim ama Petunia ile garajda kalsam daha iyi olurdu.
Neden atlı karıncayı denememize yardım etmiyorsun canım? Çocuklar için.
<sighs> Tamam. Koltuklar bile benim için fazla büyük.
Oo, başlıyoruz işte.
Başardık ekip. Mükemmel atlı karıncayı inşa ettik.
Ee, bu, bu kadar hızlı gitmese no, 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 normal mi?
Hayır, kesinlikle değil.
<laughs>
Hız levyesi aşırı hıza ayarlanmış.
Hı, hızlı düşüremez miyiz?
Kapağın altında.
Oraya nasıl gireceğiz? Çok küçük.
Çok mu küçük? Ben küçüğüm. Bunu yapabilirim. Hım. Kolu çevirmem gerek. Çocuklar için.
Tweety, bu inanılmazdı.
Kahramanımsın.
Aa, teşekkür ederim çocuklar. Ne diyebilirim ki? Biz minikler işi tamamlarız.